Başka kombin deneyecek misin?
Bir kombinim daha var. Hemen onu da deneyip geliyorum bir ses.
Biz de Rabia'nın yeni kombinine bakalım.
Çok şirin ve tatlı bir elbise değil mi?
Hoş olmuş ama neden ama dediğimi anladın sanırım.
Yazlık <laughs> yani onun gafletine düşemem. Ama eğer bunu giyseydim diz altı siyah çizmeler böyle miniye, çünkü diz altı çok güzel oluyor. Yine bir fötür şapka ve bir kabanla efsane olurdu. Ama elbisenin kısalığına ve yazlık olmasına takılacakları için bunu bir değerlendireceğim. Fiyatı da seksen sekiz T L.
Özde ve Birben arkadaşlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Birben çok değişti. Birben Özde'nin tamamen etkisi altında kaldı ve karakterini değiştirdi. Sırf Özde'ye yaranabilmek için. Bu da onun kendi tercihi, gerçek yüzünü göstermiş oldu. Demek ki böyle bir insanmış. Benim yanımdayken olduğu insan gerçek bir ben değilmiş diyorum ve çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Yoksa eksik parçayla çıkacağım. Hemen kararımı verip geliyorum.
Bu arada Özde de kombinine karar vermiş görünüyor.
Buradan her şeyimi alıyorum. Çifter çifter aldım. Siz karar vereceğim hatta. Şu kemerimi de koyarsanız iki kemer de aldım.
Eksik parçan var mı peki?
Şimdi aksesuar, çanta ve ayakkabı kaldı.
Yarım saat süren kaldı Özde.
Şaka yapıyorsun dış ses. Ne kadar? Gerçekten mi? Şöyle vereyim. üç yüz yapar mısın düz ya? Düz bana üç yüz yapar mısın? Canımsın. Yaptı vallahi.
Özde'nin ardından Ayça da soluğu kasada alıyor.
Ablacığım artık ben kendimi yormuyorum. Çünkü buraya sürekli geliyorum. Pazarlık anlamında beni <laughs> yormayacağını düşünüyorum. Elbisemin fiyatı herhalde iki yüz altmış dokuz T L'ydi. Senden indirim istiyorum. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Sen bana güzel indirim yap. Canını sevdiğim. Şöyle veriyorum. Fişimi de alayım. Çok teşekkür ederim ilgi ve alakanızdan dolayı. Hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlarınız olsun. Görüşmek üzere. Dış ses takip et beni. Ayakkabı ve çanta almaya gidiyoruz. Bay bay.
Sen ayakkabını seç Ayça. Biz Birben'in kombinine bakıp geliyoruz.
Üzerimde e, daha önce podyumda Özde'nin pembesini ama aynısı olmadı. Dikişi farklı, böyle punto kısmı böyle puntolu bir elbise var. üç yüz lira fiyatı var. Şayet ben bunu seçersem içindeki mor ya da pembeyle kombin ederim. Aynı renkte bir clutch alırım. Saçlarımı da toplarım. Makyajımı da hafif yaparım.
Başka kombinin var mı?
Başka kombinim yok. Ben şimdi kasaya gidiyorum. Zaten çok da az zamanım kaldı. Ayakkabı ve çantamı alacağım.
Kasada görüşürüz o halde.
Bay bay.
Ayakkabına karar verdin mi Elif?
The ses. Çok şirin değil mi?
Tıpkı senin gibi.
Evet, tıpkı ben. <laughs> Güzel bir renk kombinasyonu yaptım. Ben çok beğendim. Umarım jüri de beğenir. Ki inanıyorum, The ses, inanıyorum ki ben kendimi beğendiğim sürece herkes beni beğenir. Bu yüzden içim rahat. O zaman bunun numarasını sorayım. İnşallah vardır.
Sor bakalım hadi.
Ay otuz sekizde mi? Tamam bakayım.
Sandalyeye otur istersen. Sen ayakkabını denerken biz de Ayça'nın yanına ışınlanıyoruz.
Sinan abicim fiyatını öğrenebilir miyim bunun?
yüz elli lira.
yüz elli liraymış ayakkabımızın fiyatı. Arkadaşlar şöyle dış sesçim şöyle renkler de var aslında. Gördüğün gibi şöyle yaklaş, kırk bir numara olduğunu <laughs> gösterelim.
Fiyat farkı var mı peki?
Sinan abicim bunların fiyatları ne?
Aynı fiyat yüz elli hepsi.
E aslında bunlar da çok şık ayakkabılar ama topukları kısa olduğu için biraz daha sporlaştırıyor ayakkabıyı. O yüzden ben müşterilerimize mesela genelde böyle çok davetli şık bir yere gittikleri zaman böyle ayakkabılar tavsiye etmiyorum. Ben o yüzden siyah ayakkabı deneyeceğim.
Dene bakalım nasıl olacak.
Ayakkabı olmuyor, zorluyor.
Kaç numara deniyorsun?
kırk bir deniyorum ama çok dar. Evet oldu. Biraz da açarız bunu. Şöyle göstereyim. Dış ses. Ayakkabıdaki naifliğe bakar mısın? Şurasını da şöyle düzelteyim. Bakar mısın şu naifliğe? Gerçekten çok şık değil mi? Hatta şöyle bir şey yapalım mı dış ses? Ben bu ayakkabının diğer çiftini de giyeyim. Hani arkadaşlar diyor ya, Ayça sen bu ayakkabılarla beraber yürüyemezsin, koşamazsın. Ben bu ayakkabılarla beraber bir horon tepeyim.
Satın alacaksan neden olmasın? Ama önce Ceren'in yeni kombinine bakalım.
Bugün artı beş yüz T L'm var. Çok pahalı olan, eskiden benim sponsorum olan bir mağaza vardı biliyorsunuz ki kötü günler yaşadık geçtiğimiz günlerde. Ve artı beş yüz T L'm olmasına rağmen o mağazaya gitmek istemiyorum çünkü kırgınım. Çetin abiye küsüm, o yüzden stilettomu gidip başka yerden alacağım. Fiyatlara gelirsek eğer, altındaki boru parça saten pantolonumun fiyatı iki yüz elli T L. Üzerimdeki saten bluzumun fiyatı ise iki yüz T L. Yani toplam dört yüz elli T L yapıyor. Yani beş yüz T L ile de alışveriş yapılabiliyor mu?
Başka kombin deneyecek misin peki?
Hayır dış ses, başka kombinim yok. Yeteri kadar kombin denedim zaten. Bu denediğim mükemmel kombinler içerisinde bir kombini seçip kasada görüşmek üzere. Öpüyorum seni. Şöyle vereyim beş yüz.
Bak kim varmış burada.
Paran yetmiyorsa vereyim.
Ver ver. Ver alayım da bir boynunun ölçüsünü alalım.
Sen bin lirayla da bir şey yapamadığın için bir şey değişmiyor.
Ver de bir cezaya. Aynen.
Yo, ceza yemem. İnsanlık namına paran yetmediği için o kötü kombinine ekstra iyilik yapmaya çalıştım ama gerekmiyor. Onunla da kötüsün, anladın mı?
Asla muhatap olmayacağım.
Evet, fiş alabilir miyim?
Canımın acısı bana yetiyor.
Görüyorum aldığın elbiseyi.
Hadi Ceren.
Teşekkür ederim. Neyse, kolay gelsin.
Kendini şöyle uyanık zannedip ama aslında hala uykuda olanlar yok mu mesela Ceren? Ah Ceren ah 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 sen giderken biz dönüyorduk Ceren de. Kaç yaşında kız. Aldığın elbiseyi görüyorum diyor. Şu elbiseyi alabilir miyim? Ceren'e bir akıl oyunu yaptım. Bu elbiseyi aldığımı sansın diye zaten hemen düştü. Yani normal Ceren bu yani. Tamam.
Sen nasıl bir aksesuar arıyorsun Rüya?
Dış ses bak bu, bu güzel.
Acele etsen iyi olur.
Evet, şu an son kez bakıyorum ve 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 ve, ve koşuyoruz kasaya galiba. Çünkü gene aradığım gibi bir şey bulamadım. Tamam hadi.
Kasada görüşürüz o halde.
Ne kadar o iki küpenin fiyatı? Bir indirim yapma şansınız. Tamam, fişi de alayım lütfen.
Kendi iş yerlerinin açılışına giden kızlarımız kombin seçerken Rabia soluğu kasada alıyor.
Kolay gelsin. Dün bir şey anlatacağım. Ben dün hastaydım, o yüzden podyuma çıkmadım. Yani gelmedim, beni sıfır puan üzerinden değerlendirdiler. Benim bugün çok yüksek puan almam lazım ki elenmeyeyim. Çok yüksek puan almam için de çok parça almam lazım. Onun için de bana indirim yapman lazım.
Yani size uygulanan bir indirim var.
Lütfen. Çok azıcık daha yapabilir misiniz? Çok hastaydım.
yüz yirmi dokuz yapıyoruz. yüz elli dört yüz yirmi dokuz yapıyoruz.
yüz yirmi olsun mu düz? Tamam.
Fişimi aldım ben zaten. Poşetimi de aldım. Şimdi azıcık koşmamız lazım. Bana yetişme.
Sen koş, biz Ayça'nın yanına gidiyoruz.
Evet, biraz zor topukluyla beraber yürümek ama genelde takdir edersiniz ki arkadaşlar boy bir seksen olunca çok fazla topuklu ayakkabı giymek istemiyor insan. Çünkü boyuna göre erkek bulamıyorsun.
Hmm, sosyal bir mesaj mı bu yoksa?
Ben bunu giyersem zaten bir seksenim. Haliyle de bir doksan bir erkek lazım. Ondan dolayı açıkçası çok topuklu tercih etmiyorum. Ama bu aramızda kalsın. Kızlar duymasın dış ses.
Yok canım, hiç söyler miyim?
Ayakkabılarımı giyeyim.
Kararını verdiysen kasaya gidelim.
Hadi ödeme yapıyoruz.
Sen ödemeni yaparken biz de Elif'in ayakkabı seçimine bakalım.
Böyle yakında çekmesen olmaz mı?
Neden?
Çünkü çoraplarım şey olmadı, çorap istedim.
Yine tavşan gibi zıplamaya başladın Elif.
Ayakkabım da oldu. Çok garip. Normalde topuklu ayakkabıda otuz dokuz falan giyerim ama bu oldu.
Çanta bakacak mısın peki?
Çanta bakacağız tabii.
yirmi dakika süren kaldı.
Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Süre bittiğinde anlarsın Elif.
Tamam ses, ben, ben kasada bekle, ben geliyorum zıplayarak. Zıplayarak geldim yine. <laughs> Kolay gelsin. Ses, ödemeyi yapıp yirmi dakikam vardı ya hani. Ödeme yapıp gitsem.
Ödeme yapman için bekliyoruz zaten Elif.
İndirim yapın. Yok. Niye? Geçen sefer de yapamamıştınız. Neden?
Biliyorsun barkod var.
yetmiş T L mi? Şu an kasamızda ne kadar var Elif Hanım? <laughs> Şu an kasamızda yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen T L var.
Cebimiz olmasın o.
Benim cebim kasa.
Nereye gidiyorsun?
Çantacıya.
Biz de Rabia'nın yanına ışınlanalım.
Mecbur kaldım, alıyorum. Bir şey diyeceğim, bu o değil mi? Belki bunda beden vardır. Large işte. Çık, ben çık çıkar. Heh, large'mış ya. O kadar dolandırdın beni, hep süremi yiyorsun. <laughs> Mankenin üstündeymiş.
Nasıl buldun onu?
Ne kadar indir, indirim istiyorum. on beş dakikam gitti. Şey, <laughs> bak ne kadar? Ver yüz yap ya. Param, fişim, param. Vallahi yetişemeyeceğim ben bugün. Hah, buldum. yüz yirmi, ben vallahi ah yüz yirmi, yüz otuz. Tamam, üstü de kalsın, bana fiş ver. Ver, ver onu bana ceketi.
Zamanın azalıyor. Acele etmen lazım.
Bitti sürem kalmadı. Senin yüzünden bütün sürem gitti. Fişi alsam bana fiş kesecek misin artık?
Sen fişini beklerken